Selam arkadaşlar, ben Necmettin Yücel. Yeni bir kutu açışında tekrar sizlerle birlikteyim. Kutu açılışımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatmada bulunacağım. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum ve beğeni yaparak desteğinizi bekliyorum. Lütfen emeklerimi boşa vermeyiniz. Geçiyorum kutu açılışımıza. Bugün sizlere açacağım ürün Thermaltake markasının Toughpower GF 850W modelini açıyoruz. Açalım bakalım. Önce kutu tasarımımızı göstereceğim. Gri ve siyah renklere sahip bu modelimiz. Ön tarafında güç kaynağımızın resmi. Ultra kaliteli hidrolik 14 santimlik fan olduğunu yazıyor. Full modelmiş. %100 Japon kapasitörlüymüş. 10 yıl garantiliymiş. 80 Plus Gold sertifikasına sahipmiş. Toughpower GF 850W. Yan tarafı bu şekilde arkadaşlar. Güç kaynağımızın modeli ve tekrar aynı yazılar var. Diğer tarafı da aynı şekilde arkadaşlar. Üst tarafında sadece Thermaltake yazısı ve logosu var.
Alt tarafında 12 dilde kullanım kılavuzu gibi bir açıklama var. Arka tarafında yine Thermaltake logosu, markası ve özelliklerini yazan yazı, ne kadar verimliliğini gösteren tablomuz, içinden çıkan kabloların resimleri, sonra barkodumuz, sonra enerji değerleri 12 volttan kaç veriyor, 5 watt'tan kaç veriyor, Avrupa fişine uygunmuş görüyorsunuz. Bu şekilde geçelim içine arkadaşlar. Açıyoruz. Önce biz her zaman en sevdiğimiz şey çıkıyor. 12 dilde yazılmış kullanım kılavuzu ama nasıl takılacağı hakkında bir bilgi yok. Zaten herkes güç kaynağı nasıl takılır bilir az çok. Biz en çok bunu seviyoruz zaten. Bir tane daha sadece yazıdan ibaret kullanım kılavuzu çıkıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde indiriyorum. Bir tane Thermaltake markalı ve logolu bir hazine çantası çıkıyor. Şaka yaptım, hazine çantası değil. Kablo çantası. Bir çanta kabloyla geliyor. Öncelikle üstte hemen Avrupa ve Türkiye standartlarına uygun güç fişi arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu böyle indiriyorum. 4 adet kilitli kablo kilidi. Görüyorsunuz arkadaşlar, plastik. Şunu da şöyle indiriyorum. 4 tane. 4 adet montaj vidamız çıkıyor. Böyle bir poşet içinde. Devam ediyoruz. Şöyle de bir poşet çıkıyor. Bunu yırtarak açıyoruz. Açtık. İlk önce 24 pinlik kablomuz çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Burası 6 pine takılıyor. Burası da 18 pin olan bölüme takılıyor. Burası da anakartımıza takılıyor arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Çantayı da indirelim. Bir tane PATA girişe ait bir kablomuz. Şu anda bu artık pek kullanılmıyor. Bize de lazım olmuyor. Fakat bazı kasalarda yine de kullanılıyor. Dörtlü PATA kablomuz. Burayı 6 pine takıyorsunuz. Burayı da PATA aletine takıyorsunuz.
PCI Express kablomuz 6 artı 2, bu ana ekran kartına giren kablomuz. Bu da ekran kartına takarız. Bunu da 8 pinli yuvaya takarız güç kaynağımıza. 3 tane dörtlü şekilde SATA güç kablomuz. Her biri 4 cihaz bağlanıyor. Bunları hard disk ve fanlara takılacağımız uçlar. Bu altı pini de yine altı pinli yuvaya takarız. 3 adet bundan çıkıyor. Sonra bu kablosu bir tane. Başka iki tane CPU kablomuz arkadaşlar bu şekilde. Bir tarafı böyle ayrılan yapıda, bir tarafı da tüm yapıda. Anakartımızda dörtlü mü var, altılı mı var, sekizli mi var, ona göre ayırıyorsunuz CPU kablomuzu. Sonra bir tane floppy eskiden disket okuyucu vardı. Bu da onun için tasarlanmış. Bunu da kullanmıyoruz pek. Bunu sonra devam ediyoruz. İki tane daha PCI Express'e giren kartımız için üç tane, bir tane, bir tane, iki tane, bir tane, tamam. Geçiyoruz. Bir tane silika çıkıyor, nemlerini alın cihazımızın kutu. Şimdi çok da önemi yok. Aynen böyle bir şapka çıkıyor.
Bakın arkadaşlar. Üst tarafında hidrolik ve 14 santimlik fan var. Yanında güç anahtarı ve güç girişimiz var. Diğer yanda da yine Thermaltake markası, modeli ve logosu var. Burası da aynı şekilde arkadaşlar. Sonra alt tarafında enerji değerleri, logo, marka, modeli var. Burasında da girişlerimiz var. 24 alt pinlik, 6 pinlik, 8 pinlik arkadaşlar. CPU, PCI, SATA, PATA kabloların giriş yaptığı bölüm var. İçinde başka da alt tarafı var süngenimizin. Son şekilde gösterdim, videomu bitireceğim arkadaşlar. Ürün tamamen bu şekildedir. Ne diyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere demeden önce tekrar hatırlatmamı yapacağım. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum ve beğeni yaparak desteğinizi beklerim. Lütfen emeklerimi boşa vermeyiniz. Herkese Allah'a emanet ederim. Bye.